YENİBOĞAZİÇİ Belediyesi Mimarlar Odası'nın yürüttüğü proje kapsamında yavaş şehir olmaya hazırlanıyor. 69 kriterin uygulanması gereken bu proje YENİBOĞAZİÇİ Belediyesi'nde hayata geçmeye başladı. Konuyla ilgili gerçekleştirilen toplantıda konuşan YENİBOĞAZİÇİ Belediye Başkanı Cemal Biren, belediye ve halk beraber hareket ederek bu projeyi gerçekleştirecektir dedi.
Biz ümit edelim ki Haziran ayından sonra Sayın Tunç Soyer'in aldığı sertifika gibi bir sertifika da biz YENİBOĞAZİÇİ Belediyesi olarak alalım. Tabii bu nasıl olur? Halkın gayretleri olur. Sadece belediyenin ve o da belediye çalışanların isteminle olacak bir şey değildir. Eğer halk bunu sahiplenebilirse, eğer sahiplenirse hep beraber başaracağımızı ben ümit ediyorum.